Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Şu an dokuzuncu sayfadayız. Evet, iki sayfamızı bitirdik. İlerliyoruz. Şimdi birazcık zor bir kısma geldik. Öğrencilerin sevmediği bir kısım küp toplamları, küp farkları, toplamının küpü ve farkının küpü konularına. Sana bunu özet bir şekilde vereceğim. Sonra sen sorularını çözüp bitireceksin. Yine kağıdın kalemin elindeyse hemen hazırsan başlıyoruz. Evet gençler, iki sayının küp toplamı ve farkına bakalım. Burada sana iki tane formül ya da farklı formül yazdıracağım, bilgin olsun. İkisini de kullanacağız ama. Birinciyle başlayalım. Birincide arkadaşlar A küp artı B küp yazarken unutma A artı B ile başlıyorsun. Artı ise artı ile başlıyorsun. Sonra A'nın karesi eksi A B artı B'nin karesi diyorsun. Elinde bir tane eksi kullanma şansın vardı. Onu da ikincide kullandın. Birincide artı ile başladığın için öyle kodlayabilirsin kafanda. Sonra geldik buraya. Burada da A eksi B ile başlıyorsun. Elinde bir tane eksi kullanma şansın vardı. Onu kullandın. Demek ki A kare artı A B artı B'nin karesi diyorsun. Bu formülü kesin ezberlemen lazım. Hocam ihtimal var mı? Yok. Yani bunu sevmek istiyorsun ya da yapmak istiyorsan kesin ezberle ve bil. Alt tarafa geldik. Aynı formülün değişik versiyonunu yazdıracağım ve sana kullanım biçimlerini söyleyeceğim bunların. Hatta şunu şöyle ayırayım ben. Formülümüz şu. Yine A artı B ile başlıyorsun. Çarpı. Burada da A artı B'nin karesiyle devam ediyorsun. Eksi iki A B, eksi üç A B diyorsun. Hocam bununla bunun farkı ne? Bununla bunun bir farkı yok. Aslında aynı formül, sadece ben ikinci çarpanı değiştirdim. Onun da bir sebebi var, söyleyeceğim. Buraya geldiğimiz zaman ise A eksi B çarpı buradan da yine A eksi B'nin karesi artı üç tane A B diye yazacaksın. Bakın bu eksi eksi oldu. O da artı olarak sadece işaret değiştirmiş olduk. Bu formülü arkadaşlar genelde sadeleştirme sorularında kullanıyorsun. Sadeleştirme soruları. Nasıl kullandığını söyleyeceğim birazdan. Bu formülü de arkadaşlar genelde değer verme, değer bulma. Değer bulma sorularında kullan. Kullan. Sana ayrıntılı bir şekilde çözümde yazacağım. Geldik A artı B'nin küpüne. A artı B'nin küpünü de açarken A'nın küpü artı üç tane A kare B artı üç A B kare artı B'nin küpü olarak devam edeceksin. A eksi B'nin küpünde ise A küp eksi üç tane A kare B artı üç tane A B kare eksi B'nin küpü olarak sen bunu bitirmiş olacaksın. Ben bunu böyle kodlayarak yazdım, bilgin olsun. Ee, biz bunların gel uygulamasını yapalım seninle. Birincide desin ki bana A'nın küpü eksi sekiz desin. A'nın küpü eksi sekizi ben A küp eksi ikinin küpü olarak yazmak durumundayım. Bak ne oldu? İki sayının küpü olarak yazıldı. Sonra eşitleyelim. Burayı ben A eksi iki çarpı A'nın karesi artı x'ini çarpıyorsun. A artı dört olarak yazabilirim. Bu normal bize sadeleşir ya da en sade hali sorulan sorulduğunda bunu yapacaksın. Atıyorum şöyle sorsun bize. A'nın küpü eksi artı bir bölü A'nın küpünü sorsun gibi. Bunu da şöyle atacaksın yine. Aslında ben bunu A küp artı bir bölü A'nın küpü olarak yazabilirim. Bu da A artı bir bölü A diye devam edecek. Çarpı. Karesini aldık. X'ini çarptığımız zaman bir gelir. Oraya A çarpı şuraya ben yazayım. A çarpı bir bölü A'dan gider ve bir gelir. Artı oradan da arkadaşlar bir bölü A'nın karesini yazıyorsun ve sen bunun küpün açılımını bitirmiş oluyorsun. Tamam mıyız? Bu böyleydi. Geldim diğer e, uygulamamıza. Şunu sorsun bize. A eksi ikinin küpünü sorsun. Bakın A, A küp eksi sekiz ya da A küp eksi ikinin küpüyle A eksi ikinin küpü aynı şeyler değil. Zaten bunu karede söylemiştim sana. Birincinin küpü artı üç çarpı A çarpı iki, pardon eksi gelecek. Bir artı bir eksi gideceğiz. Artı. Diğeri de üç çarpı şu karesi olacaktı. A çarpı ikinin karesi artı. Ne oldu bakın yanlış yazdım. Evet. Eksi artı eksi olacak. En sonunda da arkadaşlar ikinin küpü olacak. Düzenleyelim burayı. A'nın küpü yazdık eksi. altı tane A kare yazdım artı dört kere üç on iki tane A yazdım. Eksi sekiz olarak bunu düzenlemiş olduk. Senden istediği cevap budur yani, bilgin olsun. Bir de şunu sorsun bana. Atıyorum iki x desin. iki x artı üç y'nin küpünü sorsun. Öyle yazalım. Eşittir diyelim. Birinci de iki x'in küpü artı üç çarpı iki x'in karesi çarpı üç y artı üç çarpı bu da iki x çarpı üç y'nin karesi artı üç y'nin küpü olacaktır. Şimdi sırayla düzenlersek burayı da bunun küpünü alırsak sekiz x küp yapar. ikinin karesi dört, dört kere üç on iki, on iki çarpı üçten yirmi dört x kare y yapar artı. Buradan da arkadaşlar dokuz kere iki on sekiz, on sekiz çarpı üç elli dört x y kare yapar artı üç y'nin küpü de yirmi yedi y küp olarak bulunmuş olur. Ben bunu çıkarak bulacağım. Farklı soru tarzları var. Onu da e, soru içerisinde bakarak yapalım arkadaşlar. Konu özetimiz bu kadardı. Hemen soru tarzımıza geçelim. Geldim birinci örneğimize. Burada arkadaşlar iki tane küp farkını sormuş. Ben önce bunu düzenlemem lazım. Yani iki x'in küpü eksi birin küpü olarak yazacağım. Şöyle başlayalım. iki x eksi bir diye başlıyorum. Formülüm zaten aklımda. Sonra ne diyeceğiz? Birincinin karesi iki x'in karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi olarak biz bunu yazmış olduk. En son düzenleyelim burayı da. X eksi bir olarak yazdık çarpı. Buradan da dört x kare artı artı bir olarak yapıştırıp bu böyle bitirmiş. Geldik diğer tarafa.
Ee, burada ne diyeceksin? Y'nin küpü artı bir zaten direkt yazabilirsin. Bunu da y artı bir ile başlıyorsun çarpı. Y'nin karesi eksi gelecek bu arada. X'ini çarptığımız zaman y ve en sonunun karesini alırsak bir olarak yazmış olduk. Geldik buraya. Şimdi genelde sadeleştirme sorularında ben ne demiştim? Birinci formülü kullan. Birinci formülümüz neydi? Şuydu. Hemen şuraya özet olarak sana yazayım. A artı B. A'nın küpü eksi B'nin küpü ise tabi bu. Artı pardon. A artı B çarpı A kare eksi A B artı B'nin karesiydi. Sadeleştirme sorularında genelde o yazdığım ilk iki form, yani şöyle sağda yazdığım ilk iki formülü uyguluyorsun. O zaman gel buradan devam edelim. Birinciyi yazdığımız zaman A eksi B çarpı A kare artı A B artı B'nin karesi olarak devam edeceksin bölü. Alt tarafa geldiğimizde bakın A'nın karesi artı A B artı B'nin karesi olarak devam ettik. Artı. Burayı da şöyle yazdık. A artı B çarpı A'nın karesi eksi A B artı B'nin karesi. Artı ile başlayıp bir tane eksi içeri yazdım. Buradan da A kare eksi A B artı B'nin karesine on demiş olduğum. Sonra bakın şunlar birbirini götürecek zaten. E bunlar da sadeleşti. Ne kaldı geriye sadece? A eksi B ve A artı B kaldı şunlar. Bunların gel toplamlarını da şuraya yazayım. A eksi B artı A artı B eşittir on geliyorsa şunlar gider. iki tane A ona eşitse A'nın ben beş geldiğini söyleyebilirim. İşte bu da böylece bitmiş oldu. Gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar ben şunu açmak istesem nasıl açacağım? X eksi Y çarpı x'in karesi artı xy artı y'nin karesi olarak açtık bölü. Eksi y ile başlayıp devam ediyorsun. Burada bakın iki kare farkı var. Biz onu bir e, şöyle bir önceki derste gördük. Onu da x eksi y çarpı x artı y olarak açıyoruz. Güzel. Çarpı burası zaten x artı y'ydi. Diğer tarafa geldiğimizde bakın bunu çarpanlarına ayıramam çünkü ortada tek terim var ve y kare diyorsun. Ortak olan neyse onları sadeleştirelim. Şunlar gitsin bakın. Gitti. X artı y'ler de gitti değil mi? Eksi y'ler de giderse ortada hiçbir şey kalmadığı için cevabımız bir olarak çıkacaktır. Geldim dördüncü sorumuza. Burada yine gel şunu iki kare farkı olarak yaz. Yani ikinin karesi olarak yazarsak x eksi iki çarpı x artı iki olarak yazmış olduk. Bölü. Alt tarafta ikinin üçüncü kuvveti olarak gelirse x eksi iki çarpı x'in karesi x'ini çarparsak artı iki x diyeceğiz ve ikincinin karesini alırsak dört demiş olduk. Bölü. Burası zaten x geldi bölü. Alt tarafta da arkadaşlar bir şey yapmıyorsun, böyle kalıyor gibi eşittir üç dedik. Sonra şunu yapalım. Şuradan devam edelim. Birinci olduğu gibi şu eksi ikiler gitsin. Birinci olduğu gibi yazalım. X artı iki bölü Ee, x'in karesi artı iki x artı dört çarpı diğeri de x kare artı iki x artı dört bölü x eşittir üç olarak gelmiş oldu. E zaten şunlar gitti değil mi? Sadece x artı iki ve x geldi. Da şöyle yazalım. X artı iki bölü x eşittir üç geliyorsa içler dışlar çarpımı yaparsam x artı iki eşittir üç x geliyorsa x'i diğer tarafa atarsam iki eşittir iki x oluyorsa x eşittir bir olarak çıkacaktır. Bu da bakın böyle gelmiş oldu. Dediğim gibi arkadaşlar işlemleri basamaklı ve satır atlamadan yaparsan hata yapma ihtimali çok azdır. Geçelim diğer bölümümüze. Burada şunu yapacaksın. Yine hani toplamının küpünü vermiş bana. Yapalım. Birincinin küpü artı üç çarpı x kare çarpı iki artı üç çarpı x çarpı ikinin karesi artı ikincinin küpü olarak yazacağız. Ee, bundan sonra yani direkt yazıp geçeceğim. Bu kadar detaylı yazmayacağım, bilgin olsun. Bu da şuna eşittir. X'in küpü artı bir iki altı yapar. altı x kare artı dört kere üç on iki yapar. on iki x artı ikinin küpü de sekiz için bunu böyle çıkarmış olduk. Geldik buraya x eksi üçün küpünü sormuş. Buradan da şöyle başlayalım. X'in küpü eksi üç çarpı x kare çarpı üç olarak yazacaksın. Artı üç çarpı x çarpı üçün karesi eksi üçün küpü olarak ben bunu düzenlemiş oldum. Tekrar şöyle yazarsak x'in küpü buradan eksi dokuz x kare geldi. dokuz kere üç yirmi yedi tane x geldi. Eksi yirmi yedi olarak bunu düzenlemiş olduk. İkinci çarpanlara ayrılma ifadesi de böyle geldi. Burayı da böylece bitirdik arkadaşlar. Geldik altıncı sorumuza. Hocam A küp artı B küpü vermiş. A artı B'yi istiyor. Yerinde olsam şöyle yaparım. A artı B'ye ben ne derim? K derim. Küplerini biliyorsun. E, yani karesi çarpımı e, A kare B ve A B kareyi de biliyorsun. Oradan çok rahat bir şekilde diğerini çıkartabilirsin. Her iki tarafın ben buradan karesini alırsam, A pardon küpünü alırsam, küpünü istiyor çünkü bizden. A'nın küpü artı üç tane A kare B artı üç tane A B kare artı B'nin küpü eşittir K'nın küpü oldu. Buradan ben A küp artı B küpü zaten biliyordum. Kaçtı? on beşti. Hemen yazalım. on beş artı. Bunu üç parantezine alırsam A kare B artı A B kare olarak yazılırsa A kare B artı A B kare de dört olduğu için dört kere üç on iki yapar. Eşittir K'nın küpü geldi. Bunu diyebiliriz o halde yirmi yedi eşittir K'nın küpü oluyorsa K eşittir üç olarak çıkacaktır. K zaten A artı B'ydi. A artı B'ye de üç demiş olduk. İşte ben bunu da böyle yorumlamış oldum. Geldim diğer sorumuza. Bizden A küp artı B küp istiyor. A küp artı B küpü açarken arkadaşlar sana verdiğim değer bulma. Değer bulma formülüyle aç.
Hocam diğeriyle yapsak olur mu? Onunla da olur. Onunla da yapacağım ben senin için. Ama e, diğer türlü de yapsak olur. Gel yapalım. Önce değer bulma formülümüz neydi? Onu yazayım ben sana. A küp artı B'nin küpü eşittir. A artı B çarpı A artı B ile devam ediyorduk. Karesi eksi üç A B'ydi. Bunu mutlaka e, görmediysen bile geriye dön ve bu formülü yaz. A küp artı B küp ben böyle açarak yazalım. A artı B dediğim zaten dört geldi. Bak direkt kalıp olarak çıktı. A artı B'nin karesi dördün karesi eksi üç çarpı iki oldu. Devam edelim. dört çarpı on altıdan altı çıkardığımızda on geldi. dört çarpı ondan ben kırka ulaşmış olacağım. Bakın bunu da böyle bulmuş olduk. Hocam ikinci yoldan yapabilir miyiz? Al sana ikinci yol. Hemen yazayım. İkinci yolum şu. A artı B'nin ben e, dörde eşitlersem her iki tarafın küpünü alayım bakın. Aldım. Yazayım. A küp artı üç tane A kare B artı üç tane A B kare artı B'nin küpü eşittir altmış dört yapar. Değil mi? Zaten bizden ne istemişti? A küp artı B küpü istemişti. Onu şöyle ayrı bir yerde yazayım. A'nın küpü artı B'nin küpü artı. Şu arkadaşları da bak üç A B parantezini alabilirim değil mi? Onu da şöyle alayım. üç A B parantezini aldığım zaman A artı B eşittir altmış dört gelsin. Ben şunu biliyorum. A artı B zaten dört değil mi? A çarpı B de iki idi. dört kere iki sekiz, sekiz kere üç yirmi dört yapar. O zaman şu olacak bakın. A'nın küpü artı B'nin küpü artı yirmi dört eşittir altmış dört geliyorsa ben yirmi dördü diğer tarafa gönderirsem A'nın küpü artı B'nin küpü eşittir kırk çıkmış olacak. İşte bunu da böyle çıkaracaksın. Mantığımız buydu. Dediğim gibi e, ne yaptık? İki yolla yaptık ama benim için birinci yol daha güzel ve daha zevkli ve daha kolay. Şuna ben birinci yol diyeyim de onu da yaz. Her ikisini de yazarak geçebilirsin. Geldim sekizinci sorumuza. Şimdi burada bana küp açılımını görmemi istiyor aslında. Biraz daha yukarıya alayım. Küp açılımını nasıl görebilirsin buradan? Atıyorum x'in küpü artı bir tane x kare artı üç x artı bir desem ve artı altı desem. Buranın birincinin küp, birin küpü olduğundan dolayı x artı birin küpü olarak yazman lazım ve artı altı diyeceksin. Çünkü x artı birin küpünün açılımı çıkması. Ben x'i yukarıda biliyorum zaten. Üçüncü dereceden beş eksi bir dedik değil mi? Eksi bir. Bir de ne var? Artı bir var. Bunun neyini aldık? Küpünü aldık ve artı altı diyorsun. Eşittir diyelim. Eksi bir ile artı bir giderse küp kökle küp giderse beş artı altı gelmiş olacak. O da bana on biri verecektir. Buradan da on bir çıkarmış olduk. Evet arkadaşlar dokuzuncu sayfayı da bitirdik seninle. Diğer sayfada görüşmek üzere. Orada da konu anlatımı var. Daha sonra testlerim var. Bilgin olsun. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Senden isteğim kanalımı takip edip beğeni tuşuna basmayı unutmuyorsun. Bir de küçük de olsa bir yorum istiyorum. İyi çalışmalar. Sağlıcakla kal.